Pazar buluşmalarının değerli takipçileri, bu oturumumuzda Padlet kullanımı ile ilgili küçük bir uygulama yapacağız.
Küçük bir uygulamamız var aslında. Bir de siz deneyimleyin istiyorum. Bu uygulama için isterseniz QR kod okutarak ya da linkten giriş yapabilirsiniz. Sizlerin giriş yapabilmesi için bir süre ekranda bırakacağım. Daha sonra da Padlet sayfamıza geçeceğim. Siz eklemeler yaptıkça burada ben de sizin yaptığınız paylaşımları görmüş olacağım. Daha doğrusu hep birlikte görmüş olacağız. Ben aslında farklı bir yerden farklı bir uygulama yapalım istedim. Şimdi bu uygulama da yine Padlet ile ilgili bir eğitim sayfasından aldığım bir uygulama. Burada bu eğitime dahil olan birçok ülkeden birçok kişinin aslında deneyimleri paylaşılmış. Bayağı da böyle geniş hacimli bir sayfa gördüğünüz gibi. Burada bizden şunu öğrenmek ister aslında bu Padlet'i yaratan kişi, yapan kişi. En favori tatiliniz. Bununla ilgili mesela bu tatili bize anlatacak bir ifade ya da bu tatilinizi bizlere hatırlatacak, o anki mutlu zamanlarınızı hatırlatacak belki bir resim sizden isteniyor. Şimdi burada yapmamız gereken şu, linke girdikten sonra burada bir pembeli kısım var. Böyle üzerine geldiğiniz zaman kalem işareti oluyor. Bunu tıkladığınız takdirde size bir sayfa açacak. Şunu tekrar denemek istiyorum. Bir F5 yapayım.
Hocam benimkinde artı olarak gözüküyor ama bu...
Evet, artı. Üzerine geldiğiniz zaman kalem işareti oluyor. Şuradan bir sayfayı açması lazım. Benim internetimden kaynaklı bir şey var şu an. Sayfayı yenilemedi. Şu an ona tıkladığınız takdirde bu soruya cevap vermenizi bekliyorum. Yani en favori lokasyonunuz, en favori tatilinizle ilgili bir resim, bir söz. Yani bu sizin ve ailenizin çekilmiş bir fotoğrafı değil. Yani oraya ait mesela ben en yakın zamanda Kapadokya'ya gitmiştim. Çok güzel bir şeydi benim için. Mesela güncellendi diye şimdi geliyor buradan mesaj. Bu da güzel. Burada bildirim ayarlarını açtığınız takdirde öğrencileriniz oraya bir şeyler eklediği zaman size buradan bildirim geliyor. Burada mesela herhangi bir güncellediği zaman, buraya bir ekleme yapıldığı zaman direkt bana bildirim düşüyor. Sanırım en alta ekliyor. O yüzden ben şu an göremedim. Bu farklı birinin çalışması olduğu için ama bizim de katkımız olması açısından değerlendirebiliriz diye düşünmüştüm. Ben şimdi ekleyen kişiyi de hemen görmüş olalım. Evet.
Şu an bizden ekleyen oldu mu acaba? Ekleme yapabilen oldu mu?
Yani burada hocam o pembe artı kısmını, bende kalem olmuyor. O artıya tıkladığım zaman başlık diye bir yer, bir şey çıkıyor.
Evet.
Oraya örneğin ben Marmaris yazmıştım.
Evet. Şurada. Evet, ben de buraya yazabilirim en son tatilimi. Kapadokya olarak. Evet, burada mesela.
Mesela ben Marmaris gözüküyor hocam şu anda.
Evet, çok güzel. Gördüm hocam. Bu Marmaris'le ilgili mesela bir resmi buraya eklemenizi rica edebilir miyim sizden?
Ekleyebilirsem <laughs> inşallah.
Evet. Şimdi yapmamız gereken şey şu. Mesela buradan sürekli bana Alanya eklenmiş mesela. Şimdi bildirimler düşüyor zaten. Burada yapmamız gereken şey şu. Ben mesela Kapadokya'yı yazdım. Sonra yükle diyeceğim. Yükle dedikten sonra buradan bir dosya seçin diyor. Yükle dedim. Dosya seçin diyor. Buradan mesela hemen ne yapabilirim ben? Ben masa üstünde bırakmamıştım o resmi ama herhangi bir resim ekleyebilirim herhalde. Hemen bakmak istiyorum. Şuradan bir resim eklemek istiyorum hemen. Bende de sadece şey var tabii ki, ders kayıtları, <laughs> ders resimleri. Evet, bunu ben şu an ekledim. Daha sonra istediğim zaman düzenleyebiliyorum. Mesela şu an bir boş alana tıkladım. Bakın Kapadokya benim oluştu. Daha sonra gördüğünüz gibi burada bir kalem var. Bu benim düzenlememe sağlıyor. Yanında bir çöp kutusu var. Bu tamamen bildirimi ya da yaptığım şeyi silmeme sebep oluyor. Bu da aynı şekilde gönderiyi düzenlememe sebep oluyor. Mesela ben burada yaptığım bir çalışmayı farklı bir Padlet sayfasına da aktarabilirim. Burada gönderiyi aktar kısmı var. Ya da kopyalayabilirim ya da genişletebilirim ya da buradan işte farklı şekillerde düzenleme yapabilirim. Evet, Oktay Hocam kendi resminizi eklemişsiniz. Aynen gözüküyor. Burada Malatya sanırım, pardon hocam.
Ben göremedim hocam. Ben göremedim. <laughs> Gösterebilir misiniz?
<laughs> Evet. Sanırım Oğuzhan Hocam bir Malatya oraya hemen yerleştirmiş ama ben bir de Malatya resmini çok isterdim hocam ya da kayısı en sevdiğim. Dolayısıyla buraya istediğiniz şekilde kendi sayfanız haline, daha doğrusu kendinizi yansıtan bir sayfa haline getirebilirsiniz. Bu söylediğim gibi Padlet'le ilgili eğitimler veren bir sitede birçok kullanıcının oluşturduğu ortak bir şey aslında. Çok farklı yerlerden. Burada Alanya ve Marmaris de var aynı şekilde. Şimdi ben şuradan 3 noktaya tıkladığımız takdirde bu gönderiyi, başkasının yaptığı gönderiyi kopyalayabiliyorum. Yani buradaki farklı bir resmi alıp başka bir yerde kullanmak istersem de kullanabilirim aynı şekilde.
Burada acaba eklemeyi deneyip de ekleyemeyen var mı acaba hocalarımdan? Tekrar göstermek istiyorum. Burada mesela kendi yazdığım alana geldim. Üzerine geldiğim zaman imleçte gördüğünüz gibi bir kalem işareti var. Kalem işaretine tıkladığım takdirde bana sayfayı açıyor. Daha önce de söylediğim gibi birden fazla resim veya birden fazla farklı şey ekleyemiyorum. Maalesef bu biraz eksik kalan tarafı. Buradan bu resmi silmem lazım yeni farklı bir şey eklemek istiyorsam. Mesela ben bunu webten bir şeyler eklemek istiyorum. Mesela Kapadokya deyince bakın kendi kütüphanesi de var. Buradan Kapadokya'ya ait mesela bir videoyu, bir resmi, görseli de çok rahat bir şekilde bakın ekledim mesela. Bunu silip farklı bir şey de ekleyebilirim. Bu tamamen bana kalmış bir şey. Kendine ait bir şeyi de var. Arama motoru da var. Yani direkt sizi web'e yönlendirip oradan istediğiniz resmi, istediğiniz dokümanı çekmenize de izin veriyor aynı zamanda.
Hocam şu anda ben kendi resmimi sildim.
Evet, farklı bir şey ekleyen var mı diye bakıyorum ama. Peki hocam, nasıl uygun görürseniz. Genel anlamda uygulama bu şekilde. Eğer eklemekte sıkıntı yaşayan hocam varsa birlikte de bakabiliriz. Mesela Malatya'dan henüz bir resim gelmedi. Ben bir F5 yapmak istiyorum. Eklemiş de olabilir tabii hocam. Oğuzhan hocam bir resim rica edebilir miyim sizden de?
Hocam şu an Malatya olarak yazdım ama şu an yazdığım kısmı göremiyorum. Telefonda ondan dolayı şu an bulamadım iyi. O ekleyecektim yoksa.
Evet, şu an evet şeyin belki de o başta söylediğimiz akış şemasının önemi burada ortaya çıkıyor. Yani mesela bu Padlet'i oluşturan kişi biraz rastgele oluşturduğu için hani mesela kendi yaptığınızı bulmakta ya da en son yapılanı görmekte biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz.
Evet.
O yüzden zaten o format ayarları çok önemli. Dediğim gibi ben daha çok tuvali deniyorum, tuvali kullanıyorum. Orada mesela yapılan en son akış en altta yer alıyor. Tabii ki bu akışların yerini değiştirebiliyorsunuz, boyutunu değiştirebiliyorsunuz. Bir baştan alıp bir başa ekleyebiliyorsunuz. Tamamen özgür seçimli kullanabiliyorsunuz. Bu anlamda size müthiş esneklikler sunan bir dijital pano uygulaması. Evet, Malatya bana göre benim şu an ekranıma göre Sayın Hocam en sağda, Alanya'nın üstünde. Evet.
Soru sorabilir miyiz Sayın Hocam?
Tabii ki. Buyurun hocam. Benim uygulamam bitti şu an.
Öğrencilerin, birden fazla öğrencinin, diyelim ki sınıfımızda 30 kişi var. 30 kişinin kayıt olması mı gerekiyor yoksa biz bağlantı mı gönderiyoruz? Yani siz yönetici pozisyonunda mı oluyorsunuz burada? Onların yani bu sürece dahil olup sizin sormuş olduğunuz sorulara ya da ne bileyim işte buradaki bu duvardaki projeye yanıt verme durumu nasıl oluyor?
Şimdi şöyle Sayın Hocam, burada aslında okul için yeni eklenmiş bir özellik. Ben biraz da kurcaladım aslında, bir kendi okulum için de domain almıştım aslında. Okullar için mesela şey veriyor, ücretsiz domain alan sağlıyor. Ve bu sayede siz kendi öğrencilerinizi davet edip tıpkı işte Google Classroom uygulaması gibi, yani tam olarak öyle çalışmıyor mekanizması ama belki kısmen benziyor diyebilirim. Tıpkı buna benzer uygulamalar gibi kendi alanınızda, kendi öğrencileriniz için bir alan yaratabiliyorsunuz. Bir sınıf alanı yaratabiliyorsunuz. Ve burada link göndererek öğrenciyi direkt davet edebildiğiniz gibi öğrenciler kendi alanlarını da kendi işte mail adresleriyle üyelik üzerinden kendi alanlarını da oluşturup kendi yaptıkları çalışmaları sizinle paylaşabiliyorlar. Benim mesela öğrenme günlüğü yaptığım öğrenme günlüklerinde öğrenciler kendi Padletlerini kendileri oluşturdular ve beni de ortak çalışan olarak eklediler. Böylelikle onların yaptıkları çalışmaları yaptıkları süre içerisinde ben takip edebiliyorum.
Yani sizin moderatörlüğünüzde sizin göndermiş olduğunuz linklerle de böyle bir çalışma yapılabiliyor. Veyahut da kendi Padletlerini oluşturup kendileri de sizi davet edip ortak bir çalışma yapabiliyorsunuz.
Kesinlikle.
Teşekkür ederim hocam. Başka sorusu olan var mı hocamıza?
Mesela az önce Melek Hocam sanırım ekleme yaptı. Direkt mesela onun yaptığı ekleme bana bildirim olarak geliyor. Ya da mesela yorum da aynı şekilde. Burası mesela yoruma açık olarak vermemiş ama yorum için altta sekme var. Siz oraya çok rahat bir şekilde öğrenciye geri dönütlerinizi verebiliyorsunuz. Yani çok anlık bir şekilde hani öğrenciyle iletişim halinde olabiliyorsunuz. Öğrenci de aynı şekilde sizin yaptığınız şeylere yorum yazabiliyor. Ya da sizin işte yaptığınız şeyin altına bir ekleme yaparak sorusunu oradan iletebiliyor. Mesela ben öğrenciyi bunu dikkate alarak daha sonrasında değerlendirdim. Bu aslında bir ölçme değerlendirme aracı olarak bu şekliyle de kullanılabilir. Daha sonra mesela şunu göstermek isterim. Bu bizim Melek Hocam'la yaptığımız çalışma. Yine bu da bir öğrenme günlüğü örneği. Burada öğretmenlere yönelik hazırladığımız bir çalışma. Burada da aynı düzen var. Hafta hafta yapılacak şeyleri gördüğünüz gibi alta kayan bir ekranla çok rahat bir şekilde planlama yapabiliyoruz. Aslında öğretmenler için planlama açısından inanılmaz güzel bir araç. Hem kendinizi planlamanızı hem öğrencinizin öğrenmesini planlamasını ve daha birçok Genel anlamda planlamaya yönelik size avantaj sunuyor. Ben şimdi farklı bir yerden devam edeceğim size. Evet, şurada. Bu da benim diğer yaptığım çalışmalarla ilgili kısım. Mesela bu benim yaptığım kurslarla ilgili, aldığım kurslarla ilgili oluşturduğum kendi günlüğüm. Burada orada önemli bulduğum kısımları bu şekilde kayan ekranda önemli gördüğüm her şeyi buraya ekledim ben mesela. Daha sonra ihtiyacım olabileceğini düşündüğüm şeyleri. Mesela farklı bir örnek. Bu benim öğrencilerimle yaptığım bir çalışmaydı. Tek cümlelik hayaller diye bir başlık atmıştık. Öğrenciler gelecekle ilgili hayallerini post-itlere yazıp yapıştırmışlardı. Onunla ilgili bir şey oluşturmuştuk, günlük. Bu mesela, bu da yine benim bir proje çalışmam. Bu projeyle ilgili ben ne yaptıysam hafta hafta başlık başlık yazdım. Yani bunu aynı zamanda daha sonra raporlamak için de kullandım. Yani burada ne yaptıklarımı yazdım. Daha sonra bunları kopyalayıp yapıştırıp bir proje raporu oluşturdum mesela. Mesela bu da yakında yaptığım bir çalışma. Bu Covid ile ilgili bir çalışmaydı. Kendi rehberliğini yaptığım sınıfımda başlıklar açtım. Mesela dedim ki salgın hastalık sürecinde ne hissettiniz? Çocuklar yazdı buraya. Mesela. Neler düşündünüz? Hepsi bunlarla ilgili fikirlerini yazdılar. Böylelikle biz aslında güzel bir iletişim dili geliştirmiş olduk. Yani burada herkes, yani mesela Fenerbahçe Samandıra tesisleri ve köyü gelmiş mesela. Orada hayal etmiş kendini. Yani özgür bir şekilde kendini ifade etti burada. Mesela bu yine benim aldığım bir kursla ilgiliydi. Bunu yaptığımız her şeyi teker teker öğrencilerimle birlikte ekledik. Daha doğrusu bu okulun bir başvuru sürecine hazırlık için yaptığım bir çalışmaydı. O anlamda bu da güzeldi. Şimdi genel olarak benim yaptığım çalışmalardan örnekler bunlar. Farklı açılardan kullanabileceğimizi göstermek açısından bunları paylaştım sizlerle. Bir de bununla ilgili alan yazında farklı şeyler var. Biraz onlardan bahsetmek istiyorum size.
Seyide Hocam, 3 dakikamız var.
Peki. Şu çalışma mesela çok güzel. Özellikle Malezya'da böyle bir grup var ve inanılmaz Padlet çalışıyorlar. Ben onu <laughs> fark ettim. Mesela bu David ve arkadaşlarının bir çalışması. Bunlar mesela lisans öğrencileriyle, birinci sınıf öğrencileriyle çalışmışlar. Farklı şeyler yapmışlar gördüğünüz gibi. Ve bunun sonucunda da öğrencilerin görüşlerini almışlar. Mesela burada çok güzel geri dönüşler var. Beşli Likert bir ölçek uyguluyorlar. Ve bu ölçeğe göre gördüğünüz gibi ortalamalar da bu şekilde. Mesela diyor ki Padlet arkadaşlarımın yaptığı yorumlar benim hoşuma gidiyor diyor. Fikirlerimi paylaşmaktan hoşlanıyorum diyor. Yani burada öğrencilerin özellikle derse karşı Motivasyonları, olumlu iletişimle ilgili bakış açıları çok güzel yansıtılmış mesela bu çalışmada. Mesela yine bu David ve arkadaşlarının farklı bir çalışması var yine 2015. Mesela şeyde kullanmışlar. İşitme engelli öğrencilerle normal öğrencilerin iletişimini sağlamak için kullanmışlar. Ve inanılmaz güzel bir çalışma. Mesela bu da yine farklı bir çalışma. Burada ESL öğrencileri var, dil öğrencileri var yine Malezya'da. İngilizce öğrenmek için bir şey oluşturmuşlar, yazı ekibi oluşturmuşlar. Burada mesela İngilizce ile ilgili mesela işbirlikçi yazmayı geliştirmek ve dil konusundaki eksikliklerini tamamlamak için yaptıkları bir çalışma.
Sunumunuz için çok teşekkür ediyoruz.